Yaklaşık Barkomatik programını ortalama 6 yıldır kullanıyorum. Yani daha önce denemiş olduğum programlara göre çok memnun olduğum bir program. Hem satış arayüzü çok kolay. Müşterime barkodu olmayan ürünlerde satış yapabiliyorum muhtelif olarak. Elimde kilo işi olan gram tarzı malzemeler, tavuktur, zeytindir. Bunları şey yapabiliyorum. Yani kendim elle gramlarını girebiliyorum. Hatta tavuk türü ürünlerde barkodun son rakamları gram olarak girildiği için bunları da gram olarak direkt kendisi otomatik hesaplayıp ekrana çıkarıyor. Yani çok hoş bir program. Onun dışında servisleri çok memnun edici. Ne kadar sıkıntı olursa bunun, hatta şeye de şahit oldum. Gece saat 1'e doğru programı ilk aldığımda biraz kurcalayıp bozmuştum. Servisçi arkadaşı aradım. Tabii kendisinden bayağı da bir özür dilemiştim hani rahatsız ettiğim için ama kesinlikle dedi böyle bir şeye gerek yok. Ne zaman isterseniz arayabilirsiniz. Ve programı uzaktan bağlanıp tamamen programı düzeltmişti. Yani mağduriyet bu programda yok. O yüzden programdan da çok memnunum. Ondan sonra stok kartları girişi kolay, toptancıdır. Ondan sonra müşteri kartı kullanabiliyorum. Müşteri kartlarında müşteriye özel fiyat yapabiliyorum. Daha çok sevdiğim veya daha değerli müşterilerime farklı fiyatlar yapabiliyorum. Veresiye olarak o kartlarla satış yapabiliyoruz. Onun dışında elle barkod üretip bu barkodlarla diyelim ekmek gibi veya normal barkodu olmayan açık sattığımız ürünlere kendimiz barkod üretebiliyoruz.
Kalkmasın diye.
Veresiye hesaplarımızı tutabiliyoruz. Veresiye müşteriler itiraz etmesin diye daha sonra onlara belli doküman verebiliyoruz. Ay sonu ne aldılar, hangi saatte aldı. Hatta veresiyeyi verirken işte kızımı geldi aldı, eşimi aldı, kendimi aldı diye o anda açıklama yerine not bile bırakabiliyoruz. Yani tamamen problemsiz bir program. Bu programdan memnunuz.
Herhangi bir yıllık ücret, aylık herhangi bir ücret ödüyor musun?
Yani onun dışında herhangi bir yıllık ücreti yok. Herhangi bir devir işlemi yok. Çünkü başka programlarda seneden seneye devir işlemi yapılır. Bu devir işlemi yapılırken saat başı para alınır. Bu saat başı ücretler alınır. Ondan sonra uzaktan yardım zaten kesinlikle yok. En ufak bir basit problemde servis işte arabayla kapıya gelir.
Olmaz mı? 5, 10, 15, 20.
Onun masrafını uygular, arabanın mazotunu uygular, eleman kendi günlüğünü uygular. Böyle bir sıkıntı yok. Biz hangi saate arıyorsak bu Barkomatik servisçi arkadaşlar direkt bağlanıp programımızı, problemimizi hallediyorlar.
Teşekkür ederim.